Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Şimdi bugün pazartesi günü piyasa açıldı ve görüntü aynı bu gördüğümüz şekilde oldu. Yani dolarda bir geri çekilme, euroda bir geri çekilme, gram altında bir geri çekilme, <laughs> ons altın olmaz olsun, namussuz. 1813 dolara tekrar geri çekilme, 1830'a doğru gitmeme. Yani bu tablo neye gösteriyor demeden önce ülkemizde onlarca yerde olan orman yangınları hakikaten içimizi cızlatıyor, sızlatıyor. Yani hakikaten uyku uyuyamıyorum. Sadece yanan ağaç değil, akciğerlerimiz, oradaki hayvanlar, köydeki insanlar, köyler. Bir an önce söndürülmesi inşallah yani ve bir daha bunun tedbirlerinin alınması gerektiğini düşünüyorum. O açıdan çok üzgünüm. Herkese sabır ve yani ferahlıklar temenni ediyorum. Umarım daha fazla zarar verilmeden bu yangınlar bitirilir diye söylüyorum. Gram altın 500 lira milat olacak dedin dedin ne oldu diyorsun. Belki içinden kızıyorsun. Bana göre gram altın, dolar, euro bunlar geçici bu şekilde inişler oldu. Bunların bir takım bana göre sebepleri var. Şimdi ellerini ovuşturan bir takım YouTuber'lar var orada. Ben demedim miydi? Düştü işte, ben demedim mi? Buralara geleceğini söylemedim. Ya arkadaş, 10 tane şey söylüyorsunuz. Bir tanesi o tarafa da konuşuyorsunuz. Düşeceğine yönünde de konuşuyorsunuz. Çıkacağı yönünde de konuşuyorsunuz. Düştüğü zaman birinden biri tuttuğu zaman ah ben size söylemedim mi demedim mi oluyor. Daha bugün motorine 5 kuruş zam geldi. Yarından geçerli olmak üzere. Satın alınmak istenen ev 3 ay önce veya 6 ay öncenin fiyatı diye 50 bin lira üzerine koymuş. Ben neye inanıp da doların geri geleceğine, euronun geri geleceğine düşünebilirim ki? Yani bunu söyleyemem. Türkiye'de dolar, euro, altın her zaman ileri gitmiştir ve gidecektir. Şimdi doların tabii geri gelmesiyle bu sefer ve gram altın geri geldi. Şimdi dolar niye geri geldi? Arkadaşlar bu sefer de bu Afganlar bana göre. Siz ne derseniz deyin. Ya bir IMF'den gelecek bir yardım parası vardı. Bu hastalıktan etkilenen ülkeler için verilen. Bizim ülkemize de bir 6 milyar dolar düşüyordu. Bir o var. Bir de şu an bu Afganlar biliyorsunuz dün Van sınır kapısından kafilelerle geçiyorlar.
Bir anlaşmaya varıldı ve onların artık diyet parası mı diyelim, ne diyelim, Avrupa Birliği'nden, Almanya'dan bir para geliyor. <laughs> Yani o paraların gelmesiyle beraber <laughs> düşüyor. Yoksa ekonomide bir şeyin yani çok da fazla iyiye gittiğini falan söylemek çok bana doğru gelmiyor. Tamam, bugün düşüyor. Şimdi fiyatlara bakacağız. Dolar bugün 8.35'e düştü. Euro 9.93 oldu. Ama yarın ne olacak onu bilemiyoruz. Bir miktar daha düşsün de şu faizleri de indirsinler, tekrar dolar fırlasın diye insan içinden geçiyor, geçmiyor değil. Yani nereye düşüyor? Gram altın niye düşer? Dolar niye düşer? Çok değerliymiş falan filan ya. Çok mu bir şey değişti Türkiye'de, yani çok değerli oldu. Bakın gram altın için bir şey söylemek istiyorum. Gram altın günlükte geldi şimdi dayandı. Bu 100 günlük ortalaması 485 lira 56 kuruştan geçiyor. Şurası. 485'in altına gitmediği müddetçe bana göre bir problem yok. Sen demiştin diyeceksin şimdi. Ben sana söylüyorum ya, sen duyuyorsun. Ya hoca sen 500 milattır diyordun. Ne oldu? E ne yapayım, Ali Cengiz oyunlar oluyorsa ben ne yapayım kardeşim? Allah Allah. Ali Cengiz oyunlar olursa ne olur? Benim bildiğim bir şey var. Türkiye'de altın, dolar, euro hiçbir zaman yerinde durmaz. Böyle geçici inişler olur. Sonra tekrar misliyle tekrardan darbesini vurur. Bırakın biraz esnesin bakalım ne olacak. Kızan olabilir. Yani 500'ün altına ben gitmeyeceğini düşünüyordum. Özür dilerim. Yani 500 milat olduğunu düşünüyorum halinde. 505'i geçecektir. Bana göre şimdi bu 485 ile 505 arasında gelip gidecek bu. Ama ne zaman 505'i geçerse o zaman göreceğiz ne olduğunu. Şimdi ellerini ovuştursunlar bakalım yani. Alım fırsatı olanlar alım fırsatı yatırım tavsiyesi olmadan alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar. Şu an daha da düşerse daha da değerlendirirler bunu. Bilmiyorum 485'in altına da gider mi bilmiyorum. Yarın göreceğiz. Haftayı böyle açtı bayram sonrası. Böyle bir tepki gösterdi. Bakalım yarın ne olacak? Bir anda tekrar 10-15 lira yukarı koymasın. O zaman bu ellerini avuşturanlar ya böyle olacaktı ama nasıl oldu, biz şu altında dolarda düşüş öngörüyorduk. Nasıl oldu bu buralara geldi tekrardan falan demesinler inşallah yani. Bakalım göreceğiz yani. Bu 485'i önemli, takip edeceğim. 485'i kırılır mı? 485 kırılırsa 100 günlük ortalamasının altına geçmiş olacak bu. Ve belki o zaman 470'e doğru giden bir yol açılmış olabilir. Ona da bir şey diyemem. Bizim burada tamamen kişisel tahmin ve öngörülerimiz var. Bakacağız. Göstergeler tabii çok iyi bir şeyler söylemiyor. Yani tabii dolar düştü. Ama bu pazartesi ilk sendromdu. Yarın bakacağız esas ne olacağına. Bakın düşüş gözle görülüyor. Kaçınılmaz. Gram altında. Ulan çıkıp durma sen de ya.
Ortalamalar birbirini ta buradan beri kesmiş ve belirtiyi vermiş, gelmiş gelmiş ta buralara kadar düştü. 4 saatte daha derin bir şekilde gözüküyor bu. Yani MACD'de, RSI'da, RSI şimdi tekrar yukarı doğru güç toplamaya çalışacak ama yarın bakacağız. Bu 100 günlük ortalaması 485 küsürden geçiyordu. Oranın altına iner mi? İnmeyip yukarı çıkarsa tekrar tırmanmaya başlayabilir diye konuşabiliriz bunu. Bu ons altının yaptığında hiçbir kimse kimseye yapmadı. Hadi dolar endeksi dünyada düştü. FED toplantısında bir kötü bir sorun çıkmadı. Şu 1833'ü bir türlü geçemiyor. Ellerini ovuşturan bir takım analistler bunun ta 1600-1700 dolarlara falan geleceğini söylüyor. Şimdi ben de diyorum ki bu 1801 kırılmadan bunu yapmak mümkün değil. 1801 çünkü o da onun 100 günlük ortalaması. 1800 dolardan geçiyor. Altına inmezse yukarı doğru çıkma potansiyeli olabilir. Hadi dolar düştü, ons altın desteklesin madem. Göreceğiz. İşte 1832 dolarla 1801 dolar arasında böyle kaldı, sıkıştı kaldı. Bakalım nereye patlayacak. Bu da buna göre bir karar verecek. Doları tabii dolar hem IMF'den gelecek para 6 milyar dolar geçici olarak. Daha önce de bir swap anlaşmaları falan vardı biliyorsunuz. İşte bunlarla beraber bir de bu Afganlardan gelecek mülteciyi kabul etmemiz için alınacak bir para var. Tahminim o tip bir anlaşmalar falan filan yapılıyor. Böyle bir yumak oldu. Bakalım şimdi bu yumağın altına halen ons altına mı bakıyoruz biz ya? Evet. Şeye bakacağız, pardon, dolar için bakacağız. Dolar nereye kadar gelecek? Şimdi göreceğiz bunu. Türkiye'de dolar her düştükçe alanlar olur. Yani bu bilinen bir gerçek. Nereye kadar düşüreceksin? Bunu daha diyorum. Bakın burada şimdi önemli bir şey var. 8.35 var. 8.35'in altına sarkarsa belki 8.18, 8.20'yi de görebilir. Ancak şu an 8.35'in altına da gitmedi. Yarın bakacağız, bu bir toparlamaya mı gidecek? Yoksa bir miktar düşebilecek mi? Göreceğiz. Sanki hani biraz daha iniş varmış gibi gözüküyor. Ne yalan söyleyelim ama pazartesi ilk açılıştı. Böyle tepki gösterdi bayram sonrasını. Euro da buna bu şekilde tepki. 10 liranın altına geldi. Ne diyeceksin yani? Geldiği gibi de tekrar çıkmasını da bilir. Euro da bilir. Dolar da bilir. Ama işte bu swaplar ve IMF'den gelecek para, işte Afganlardan edilecek para, tatil paraları, dolar. Şu an böyle bir iyimserlik hakim. Bir anda tersine her şey dönebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Bakalım neler olacak neler. Gram gümüş de buna göre düştü. 6.80 falan filan oldu. Anlamak mümkün değil yani. Anlamak mümkün değil. Bakın o da gitti düştü. 6.82'ye falan düştü. Ortalamaların oldukça altında gidiyor.
Ne olacak bakalım. Bitcoin'de 40 bin, 41 bin, 42 bin civarlarında. Şu an 39.743. Aşağıda bir OKEX firması var. Oradan fiyatlara inip bakabilirsiniz. Euro'nun inme potansiyeli 9.80'e kadar var. Onu söyleyebiliriz. Tekrar 10 lirayı geçmesi lazım yükselişe devam edebilmesi için. Onu söylemek lazım. Dolar cephesinde işte anlaşmalar falan filan şu bu. Her türlü uğraşıyorlar. Bakalım ne olacak yani. Çok da şey değil ama yani çok büyük bir şey olacağını ben zannetmiyorum ama bu da işte buralarda tutunamadı. 8.58'in üstüne falan gidemedi 4 saatte. Şimdi 8.25 falan aşağılarda olabilir. Belki görebilir. Oraya çarpıp buradan tekrar yukarı gidebilir. Bunlara bakacağız. Ons altın şurayı bir türlü geçemedi 1830 doları. Bakalım ne olacak? Onu o şekilde bekleyeceğiz. Gram altın yani yazık. Vallahi yazık yani. Düştüğü durumlar çok iç açıcı değil. Bir yandan vuruyorlar, bir sağdan, bir soldan vuruyorlar ve ucuzluyor. Her şey pahalanıyor, gram altın ucuzluyor. İnanamıyorum yani. Vallahi inanamıyorum yani. Hani bu enflasyonun ayarıydı. Enflasyonla beraber hareket ederdi. Enflasyon yerinde mi ya? Arkadaş, sadece doları düşürülmesi, suni bir şekilde düşürülmesi, gelen paralar var. İnceleyin, araştırın işte. Bu artık ne pazarlıklar yapılıyor bu Afgan mülteciler içinse artık. Veya Suriyelileri tekrar burada tutmak için veya da neler alınıyorsa artık karşılığında yani bilemiyorum. Bir para yardımları falan filan geliyor olmalı. Tekrar swap anlaşmaları falan yapılıyor olmalı. Şu an dolar böyle ama ilk etapta bu faizlerin düşürülmesi hedefleniyor. Böyle bir sinyal geldiği anda dolar da altında tekrar yukarı doğru gidecektir diye ben düşünüyorum. Şu an bana kızıyorsunuz ama ben yönümü siz kızdığınıza rağmen değiştirmeyeceğim arkadaşım. 500 gram altında milattır. Ne yapıp edip oraya gidecektir. Orayı geçecektir. Delip geçecektir. Ben bir pazartesiden falan anlamam. Tamam, 500'ün altına düştü. Düşürüldü. Dolar da geldi altına. Nereye kadar gidecek ya? Nereye? Ben bu Türkiye'de yıllarca yaşadım. Doları altını inceledim. Yıllar yılı. Benim sene sonu hedefim değişmedi. Asla değişmedi. Değişmeyecek de yani. Ha ben tekrar düşüşe gidecek falan filan bilmem ne. Yani bunu diyemem. Benim bir kendi yolum var. Tekrardan 500 seviyenin üstüne en kısa sürede atacaktır diye düşünüyorum. Ha, bir ayda olur, 15 günde olur. Bilmiyoruz. Bunu bakacağız. Buradan tekrar yükseliş, bir yan yatay gelip tekrar buna paralel bir yükselişi ben size göstereceğim. Daha sonra ha şu an kızıyorsunuz. Belki abonelikten de çıkıyorsunuz.
Yani ona göre yani büyük büyük analistler yani çok <laughs> herkes yanılıyor. Herkes yanılabilir. Kaldı ki bunlar bizim kişisel görüşlerimiz ve öngörülerimizdir. Bizim anlattığımız şeylere göre yatırım falan yapmayın. Alıp satmayın. Herkesin fikri var. Benim de fikrim bu. Pazartesi böyle geçti. Cuma'ya kadar ben bir düzelteceğini tekrar düşünüyorum yani. Motoruna 5 kuruş zam geliyor. Aldığımızı yerine koyamıyoruz. Evlerin fiyatı aldı başını gidiyor. Arabaların fiyatı katlandı gidiyor. Yani niye göre bu düşüyor arkadaş ya? Diye düşünüyorum. Yarın bakacağız. Yarın bana göre önemli. Salı, çarşamba bakayım nereye toparlayacak, nasıl olacak? Gram altın düşüp düşebileceği en fazla 475 olabilir. Orada bir destek seviyesi var. Oradan sonra inceleyeceğiz. Belki buradan yukarı tekrar çıkacak. Bay olarak en son kapatmış. Bakalım ne olacak. Bu kadar söyleyeceklerim. Sizlerin de görüş ve önerileri aşağıda. Bu dolar niye bu kadar düştü? Nereden para geliyor? Gram altın nereye düzeltir? Arkadaşım altın bu, altın. Taş değil yani. Altın. Altın yerinde ağırdır. En sonunda patlatacaktır bombayı. Göreceksiniz yani diye düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.